Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte istediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz çok şık bir örgü modeli çalışacağız arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Özellikle mevsimlik olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen kullandığım ipten bahsetmek istiyorum. Ben bebe ipiyle ördüm. Yine sizlere bebe ipiyle göstereceğim. Kullandığım tığ numarası ise üç milimlik tığ kullandım. Sadece bebe ipiyle mi örebiliriz derseniz hayır, istediğiniz her ip türüyle rahatlıkla örebilirsiniz. Özellikle şal ipleriyle muhteşem şallarda yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hemen bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açıp ve bu videonun altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu gibi videoların birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle zincirle başlıyorum ve zincir sayısı vermiyorum. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar zincirinizi çekin. Biraz da fazladan çekin. Arta kalan iplerimizi kesebiliriz. Ben istediğim uzunluğa gelene kadar zincirimi çekip dönüyorum. Evet arkadaşlar, benim zincirim yeterli uzunluğa ulaştı. Size göstermem için yeterli. En son çektiğim zincirden tutuyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığın başını doladım. Tırnağımla tuttuğum zincire batıp ikili trabzan yapıyorum. Hemen onun yanındaki zincire batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yan yana üç tane ikili trabzanım var. Arada üç zincir. bir, iki, üç. Tığın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincire battım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum buraya sadece. üç zincir. Tığın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yan yana üç tane. Hemen yanındaki zincire battım. iki oldu. Hemen yanındaki zincire batıyorum. üç. üç zincir. Tığın başını doladım. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Sadece bir tane. üç zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire battım. Yan yana üç tane.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şöyle yine bir tane model daha yapmak istiyorum ki çok küçük olmasın. iki, üç, dördüncüye battım. Tekli yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve bitişimizde yine üç tane yan yana ikili trabzanlı olacak. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Yan yana üç tane ikili trabzanımı yaptım. Göstermem için yeterli olacaktır. Evet. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bitişimiz bu şekilde. Arta kalan zinciri şöyle çok dipten olmayacak şekilde kesiyorum. Şöyle çektiğimde daha sonra da burayı saklıyorum. Evet. Şimdi üç zincirli yükseliyorum. Modeli çevirdim. Trabzanların tepelerine hep trabzan yapacağız. üç trabzanın tepesine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen burada modelime başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bu sekiz zinciri hemen şu trabzanın altında şöyle hemen bakın şu şekilde tığımı sokup sık iğne ile sabitleyeceğim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bakın trabzanların tepelerine yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın ilk V'miz oluştu. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve yine tek trabzanın dibine şu şekilde batıyorum. Bakın. Şöyle batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar sekiz zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tığın başını doladım. Trabzanlarıma geldim. üç tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. Ve son olarak bakın bir model yerim kaldı. Oraya da aynı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynen bu şekilde dibine batarak sık iğnemi yaptım. sekiz zincir, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son üç tane trabzanımın tepesine üç tane ikili trabzan.
Şöyle hemen göstermek istiyorum. İlk V'lerimiz oldu. Şimdi düzde hep V yapacağız. Yani sekiz tane zincir. Arkada da bu kenarlar yine hep aynı üç zincir ve çektiğimiz zincirle beraber üç tane ikili trabzan. İki sıradan oluşuyor. Bu ikinci sıramız ve hep bunun devamı şeklinde ilerleyecek. üç zincir. Tığ başını bir, iki, üç kez doladım. Hemen bakın şu arkadaki trabzan tepesine batıyorum ve iki iki kapatarak dörtlü trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. üç zincir. Trabzanların tepelerine yine üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincir. Tığın başını üç kez doladım. Hemen önümdeki trabzan tepesine battım. Dörtlü trabzan iki iki ilmek kapatarak. üç zincir. Trabzan tepelerine geldim. üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. üç kere doladım. Hemen zaten batacağımız yer belli. Trabzan tepesine batıyorum. Dörtlü trabzanımı yapıyorum. üç zincir ve son trabzan tepelerine de yine birer tane ikili trabzan, yani üç tane yaptım ve bu sırayı bu şekilde bitirmiş oldum. Modelimizin tersi arkadaşlar burası. Tekrar üç zincirle dönüyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluştu. Yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber üç tane ve artık böyle devamı şeklinde devam ediyorum. Yine ilk sıraya geldim. sekiz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu nereye bağlıyoruz artık? Modeliniz bitene kadar artık buraya bağlayacağız. Bakın şöyle önümdeki şu trabzana değil de hemen altındaki bakın şuraya sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine trabzanların tepelerine birer tane trabzan yapıyorum.
Ve yine sekiz tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın şöyle baktığımda şunu şöyle çekiyorum. Hemen alttaki trabzan. Tığın başını dolamadan hemen sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve sıra sonuna kadar devam ediyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi inanılmaz kolay bir model arkadaşlar. Özellikle az önce söylemeyi unuttum. Muhteşem yelekler yapabilirsiniz bununla ve tabii ki çantalar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın şöyle hemen beline doluyorum trabzanın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve yine trabzan tepelerime trabzan yapıyorum. Arkadaşlar çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız sürekli bunu e, görüyorum ben mesajlarda. O yüzden yine buradan hatırlatmak istiyorum. Çok videoyu uzatmak istemiyorum. Uzun uzun videolar olmasını istiyorum. Eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız e, hemen ayarlar bölümünden videoyu istediğiniz ayarda yavaşlatabilirsiniz. Bunu bildiğim için çok hızıma dikkat etmiyorum. Çünkü çok hızlı gelirse e, sizin yavaşlatabileceğinizi biliyorum. Evet, modelimi çevirdim. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Burada yine aynı işlemi yapacağım. üç tane zincirimi çekeceğim. üç kez doluyorum ve hemen şu önümdeki trabzan tepesine battım. Dörtlü trabzan. üç zincir ve yine trabzan tepelerine, yani bir alttaki ikinci sıranın aynısı arkadaşlar. Bu şekilde üç zincir, üç kez dola. Şöyle tepesine batacağım. Beline dolayacaktım birden. Tepeye batıyoruz burada. Şu trabzanın, şöyle kafanızı karıştırmayayım bakın. Hemen ortadaki trabzanın tepesine battım. dört trabzan, üç zincir, trabzan tepelerine batıyorum.
Şöyle kış gelmeden şimdiden şöyle yelek modellerine başlayalım. Kışın da sıcacık sıcacık giyeriz diye düşündüm. Tabii ki şal da olur, çanta da olur ama yeleği de çok yakışır. Başta söyleyemedim, unuttum. Şimdi dedim hemen söylemem lazım. Gerçi siz modeli gördüğünüzde yeleğe çok yakışacağını anlamışsınızdır. Çantalara, yeleklere, şallara, şu anda benim aklıma gelmeyen bir sürü modelde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, zaten e, örgüyü bilen arkadaşlar hemen modeli kafalarında oturtmuştur. Hemen şuranın başlangıcını tekrar göstermek istiyorum. Yeni öğrenen arkadaşlar için kenarlar hep aynı. Bakın burada yine hep öne geldiğimizde, yani bu bölüme geldiğimde sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nereye bağlıyorduk burada? Bakın önümdeki trabzan değil de şu V'nin arasındaki trabzanın beline doladım. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve trabzan tepelerine yine birer tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Hemen şöyle modelimi göstermek istiyorum. Ben diğerine birazcık karşıdan buhar gösterip elimle düzelttim. Ütüyü kesinlikle değdirmiyoruz. Yani böyle bastırıp ütülemiyoruz. Ütüyü karşıdan tutuyorum. Buharı gösteriyorum. Daha sonra düzelmesini istediğim yerleri şöyle beylerini düzeltiyorum elimle. Bu şekilde. Kesinlikle ütü e, sürmüyoruz. Şimdi buraları nasıl kapatacağız derseniz, yani şimdi bir sonraki sırayı dediğim gibi, yani ikinci sırayı tersten örüyorduk. Tersten ördüğünüz sıra bitiş sırası arkadaşlar. Zaten düz e, zincirli sıra olarak bitirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.